Hüseyin Bey kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aşı mı yapıyorsun?
Aşı yapıyoruz.
Ne aşısı oluyor bu?
Bu mazıya, tohumdan yetiştirilmiş mazıya altını piramik mazı aşısı takıyoruz. Yani daha kaliteli oluyor.
Neyi? Formu, kök yapısı.
Tabii.
Anladım.
Rengi
Çok daha güzel görünüyor. Çok daha kaliteli oluyor.
tabii.
Pazarda rekabet şansı daha yüksek oluyor değil mi?
Tabii tabii.
Hı hı. Evet, yeni bir fidanımız geldi. Önce bıçakla bir kesit alıyoruz.
Kabuğu.
Kabuğunu alıyoruz. Biraz da odun kısmına dokunarak orayı aldık. Şimdi kalemi de aynı şekilde alıyoruz.
Şimdi kalemi de aynı şekilde
Arkasından bir kesit de alıyoruz.
arkasını da kesiyoruz.
Ne yapıyoruz? Tam kabuk kabuğa gelecek şekilde bir tarafına yaklaştırıyor. Arkadaşımız bir tarafına yaklaştırdı.
Şimdi bantla.
Şimdi aşı bağını alıyor. Elastik aşı bağı tabii ki bağımız. Onu da güzelce sıkıca kabuğu da denk getirerek sarıyor. Ve böylelikle aşımız bitiyor. Peki bu aşı nasıl yapılıyor? Hangi ayda yapılıyor?
Bu aşı Ocak ayında fidanların ölü zamanında yapılıyor. Yalnız altı, evet.
Uykuda olduğu zamanlarda yapılıyor. Altlıklar mı uykuda olacak? Yoksa bu taktığın kalemler mi uykuda olacak?
Taktığımız kalemler uykuda olacak. Yalnız altlıklar uyanmış olması gerekiyor.
Uyanmış mı olacak? Anladım. Evet. Kesit aldık. Fazla özüne yaklaşmadan değil mi? Tam çok fazla derine inmiyoruz.
Evet.
Hafifçe kabuğunu azıcık da odununa dokunacak şekilde. Evet, burada kabuk kabuğa gelecek şekilde.
Bir tarafa yanaştırıyoruz.
Evet, şöyle yakından alalım. Evet. Evet, kabuk birbirine geliyor. Sarıyoruz. Evet. Çok sıkı mı sarıyorsun, normal mi? Şöyle biraz gevşek mi sarılıyor?
Normal. Normal.
Normal. Ne sıkı ne de gevşek.
Ne de gevşek.
Burası Tokat sınırları içerisinde Niksar Fidancılığın serası, aşı serası gördüğünüz gibi. Bütün aşı yapılmış fidanlar.
Mavi selviler.
Yakından görelim. Evet.
Bu şekilde. Evet, harika.
Mavi servi.
Bunlar mavi servi aşılanmış. Mavi serviyi neye aşılıyorsunuz? Bunlar ne servisi?
Mezarlık servisi.
Ha, mezarlık servisine mavi servi aşılıyoruz değil mi? Evet, burası da yine
Bu da limon, bu da limon selvimiz.
mezarlık servisine mavi servi aşılanmış. İleri doğru gidiyoruz. Başka nelerimiz var? Neler aşılanmış bu mezarlık servisine? Evet, gidiyoruz. Evet, galiba burada limon servi var.
Leylandiye.
Limon servi de mi aynı mezarlık servisine aşılanıyor?
Evet.
Evet, başka neler var?
Leylandimiz var.
Leylandi, bu yeşiller leylandi, evet. Yeşiller leylandi. Başka orada ben bir de şey görüyorum. Mezarlık servisine ardışlar var, evet. Ardıç da aşılamışsınız. Ardıç da tutuyor mu bu mezarlık servisinde?
Tutuyor.
Evet, onlar da tutuyor. Çok güzel. Evet, bakıyoruz. Biraz önceki aşısını gördüğümüz mazılar da burada. Bunların da aşıları yapılmış. Evet, şöyle yakından görelim. Evet, çok güzel. Bunlara başka aşı ne taktınız? Sadece piramit mazı mı? Bu altını piramit mazı mı taktınız?
Topmazı taktık.
Top mazı da taktınız. Bu altını top dediklerimizden.
Evet.
Çok güzel. Sandalyeyi alalım, yolumuzu açalım. Burada güller de var. Bunları çelikle üretiyorsunuz.
Evet.
Çok güzel, harika. Ne kadar gül çok böyle. Oo.
İleride bir de simekral mazımız.
Top mazılar nerede? Burası mı top mazılar?
Buralar top mazımız.
Top mazıya aşılanmış. Evet, şöyle bakıyoruz. Bunlar altını top mazılar.
İleride
Normal tohumdan yetişmiş kara mazı dediğimiz mazılara aşılanıyor bunlar. Top mazılar.
simekral mazımız var.
Sonradan bu aşı tuttuktan sonra yaklaşık 50 günde mi Hüseyin Bey, 50 günde mi tutuyor bunların aşısı belli oluyor. Tutup tutmadığı.
50-60 günde
50-60 günde. 50-60 gün sonra bağını mı açıyorsun? Ne yapıyorsun buna?
50-60 gün sonra sürgün şey yaptığı zaman şeyi kesiyoruz. Onu
Sürgünler uzamaya başlıyor mu 50-60 gün sonra?
başlıyor.
50-60 gün sonra sürgünler sürmeye başlıyor.
Evet, sonradan bu şeyi kesiyorsun ama bu aşı taktığın anaçları kesiyorsun.
Tabii tabii.
Anladım. Başka ne var burada?
Burada simetral mazımız var.
Smakral mazı. Yani şu mazı. Bunlar smakral. Bu smakralın topu mu, piramit olanları mı?
Piramidi de var, topu da var.
Piramidi de var, topu da var. Çok güzel. Kaç yıldır yapıyorsunuz Hüseyin Bey bu aşıyı?
Bu aşıyı 5 yıldır devam ediyoruz.
5 yıldır sürekli takıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz bunları?
Evet.
Araziye mi dikiyorsunuz?
Bunları araziye dikiyoruz. Forumu,
Kendi ihtiyacınızın dışındakini satıyor musunuz?
tabii canım, forumlu bir şekilde geldiği zaman satışa sunuyoruz.
Evet. Çok güzel. Hüseyin Bey çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Harika.
Teşekkür ederim.
Bir de ben burada kolonya gördüm. Bu kolonya ne ya? Ne yerde böyle bırakmışsınız?
Bu kolonyada aşı yaptığımız zaman bunlarla bıçağımızı temizliyoruz.
Ne yapıyorsunuz bu kolonyayla?
Yani hastalık, mikrop gibi bir şeyler bulaşmasın diye.
Ha, reçine bulaşmasın, bakteri bulaşmasın, mantar bulaşmasın diye.
Evet.
Burada bir de göknalları görüyorum ben. Göknallar. Göknallara ne aşı taktınız? Göknallarda ne aşılar var?
Köknarlarda
Bunlara da aşı takılmış, evet.
evet, onlar
Şunlar İspanyol göknalına benziyor. Evet, İspanyol göknar. Değişik şeyler var. Burada bir değişik bir şey var. Çok güzel. Sizin başka meyve de yaptığınızı gördük.
süs bitkisi.
Meyvelerin aşılarını kendiniz yapıyoruz değil mi?
Evet.
T aşısı takıyorsunuz normal meyvelere.
Ceviz
Evet. Başka ceviz var galiba sizde.
var.
İnşallah ceviz aşısını da birlikte bir
İnşallah.
kameraya çekeriz, görüntüleriz.
Bekleriz.
Aşı zamanı görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum Hüseyin Bey.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı günler.
Burayı da çektirmiyor da.
Evet, orayı da çekiyorum. Hüseyin arkadaşımızın çalışma alanı.